Kitabımızın adı Hoşça Kal Okul. Merhaba merdivenler. Funda arkadaşlık bilekliğinin merdivenin en üst basamağında durduğunu fark etti. Dün kaybetmişti. Sana da merhaba bileklik. Sınıfın kapısı karşısındaydı. Tüm bina sakin görünüyordu. Okul yaz tatili için kapanmış ama kimse ona acele etmesi gerektiğini ya da gitme zamanının geldiğini söylememişti. İşte bugün gitme zamanıydı. Funda veda etmeliydi. Elini dışarıdan sınıfın duvarına dayadı. Tamam tamam dedi. Parmaklarını duvarın sert ve yumuşak yerlerinde gezdirdi ve onun sıcaklığını hissetti. Funda okulla son kez nasıl vedalaşacağını düşündü. Burada oyunlar oynamış, kitaplar okumuş, dersler görmüş, hatta burada uyumuş ve arkadaşlar edinmişti. Şimdi ise başka bir yere gidiyordu. Funda sınıfın kapısını açtı. Sınıf gözüne hem çok büyük hem de çok küçük geldi. Otururken pencereden dışarıyı izlediği sandalyesine baktı. Merhaba sandalye. Nasıl oturursa otursun sandalye onu hep taşıdı. Hatta Barış'ın onu yere düşürmeye çalıştığı zamanda bile sandalye onunla birlikte düştü. Parmağıyla sandalyenin üzerindeki çizikleri takip etti. Bir kuş pencereye kondu. Merhaba kuş diye fısıldadı Funda. Pencereyi özleyecekti. Her gün saat üçte bütün aileleri bu pencereden izlerdi. Funda derin bir nefes aldı. Kitaplar, tebeşir, okul, krakerler. Bir anlığına sınıfa ışık ve sıcaklık dolar gibi oldu. Sınıfta kraker yiyip süt içtiği anı hatırladı. Buraya ait olduğunu hissetti. Hafiflemişti. Rüzgar tatlı bir uğultuyla ağaçların arasında esiyor ve onları da hafifletiyordu. Funda ve en iyi arkadaşı Zeynep ağaçlarla da arkadaşlık yapıyordu. Bazı günler güneşin gölgesi yüzlerine vururken ağacın altında oturmaktan ve dört yapraklı yonca aramaktan keyif alırlardı. Funda nasıl veda edeceğini bulmuştu. Boş sınıfını ziyaret edip "Teşekkür ederim" dedi. Yoncayı öptü ve sıraya bıraktı. Funda masadaki yeşil, pembe, turuncu, kahverengi, mavi ve açık sarı el işi kağıtlarını görünce bir anlığına duraksadı.
Turuncu onun en sevdiği renkti. Kapıda durup hayranlıkla yaptıklarına baktı. Güçlü ve kararlı bir şekilde okuluna elveda dedi. Omuzlarını da dik ve güçlü tuttu. Funda öğretmenine ve sonra da bahçedeki yaşlı dostu ağaca sarıldı. Artık benim sınıfımla arkadaş ol, dedi. Annesi sordu. Hazır mısın? Funda bilekliğine ve sakladığı diğer şeye baktı. Hazırım, dedi.